Bu hangi ünlünün saati? 52.729 dolarlık Mert Yazıcıoğlu mu Şükrü Özyıldız'ın mı?
Mert bence.
Bence Şükrü Özyıldız ya.
Bakalım. Şükrü Özyıldız'ınmış, evet. Direkt fotoğrafı da burada zaten. Devam. 40.000 euroluk bir saat Hande Erçel'in mi Hadise'nin mi?
%100 Hande Erçel'in ya.
Neden?
Ya bilmiyorum, Hadise bu kadar böyle ince bir saat takmaz bence de.
Ben Hadise diyorum.
Bakıyoruz. Hadise'ninmiş. Zaten burada da bileğinde var. 52.729 dolar. Burak Özçivit mi Oğuzhan Koç mu?
Burak Özçivit.
Değil mi? Bence de.
Bence tam Oğuzhan Koç'un takacağı bir saat. Ama bence Burak Özçivit'ten çıkacak.
Burak Özçivit'in. Doğru. Tam onluk bir saat. 60.000 euro. Burcu Esmersoy mu Şeyma Subaşı mı?
Burcu Esmersoy'un bence.
Bence de.
Şeyma için çok basic.
Şeyma bu kadar ucuz saatler
Basic almış, aynen. Ucuz. Bakıyoruz. Evet, Burcu Esmersoy'unmuş. Burcu Esmersoy bir saat olsa bu olurdu. Murat Boz'un mu Tolga Çevik'in mi? 6.221 bin dolar.
Tolga Çevik.
Bence Murat Boz. Rolex ya.
Ama Rolex mi bu?
Evet.
O zaman Murat Boz'undur.
Bence de Murat Boz'undur.
Bakalım. Tolga Çevik'inmiş. Saatin var mı?
Var.
Nedir bu?
Pierre Cardin'in eski bir benden büyük saati.
Ne kadar?
300 bin falan.
Gerçekten.
Evet.
Bitti.